Merhaba, Ebrulim Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sihirli düğüm nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu videomda normalde ipimiz bittiği zaman örgü örerken şöyle iki ipimizi ucuca getirir. Şu şekil şöyle bir çevirip bir düğüm atarız. Ben öyle yapıyordum önceden. Sonra şöyle sıkılaştırıp buraları örgümde işte tutturaraktan bu şekilde gizliyordum. Pek çok şekilde düğüm atma teknikleri vardır. Ben bu farklı bir ip düğüm atma şekli göstereceğim. Sihirli düğüm göstereceğim sizlere. Şu şekilde örgümüz bittiği zaman böyle iki ipimizi aynı renk, farklı renklerde bu şekilde kullanabilir, yapabilirsiniz. Bu iki ipimizi yan yana getirip bu şekil şöyle şu şekil tutuyoruz. Sonra fark etmez iplerden birinin ucunu birisi şöyle elimizin içinde kalacak şekilde diğer ucunu şu şekilde tutuyoruz. Parmağımızın, baş parmağımızın üzerinden bir tur döndürüyoruz. Şu ipimizi hiç bırakmıyoruz. Sonra bir tur daha döndürüyoruz. Bu ipimizi bırakmadan. Sonra bu ipimiz, bakın parmağımızla döndürmeden bu ipimizin üzerine getirip şu iki ipin ucunu bakın şöyle üzerinden attım. Diğer ipin ucunu. Bu iki ipin ucunun üzerinden attım. Bu iki ucu tutup şu şekil şöyle açılmaması için kıvırdım. Şöyle parmağımın içine aldım. Sonra yavaşça bakın çekiyorum. İpimin ucunu tutturdum, onu oraya sıkılaştırdım. Sonra diğer ucunu çekiyorum. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir düğüm oluştu. Sonra şöyle sıkılaştırıyorum. Bir şuradan, bir şuradan. Evet, bakın hiçbir şekilde kopmaz. Hiçbir şekilde açılmaz. Hiçbir yönden, hiçbir şekilde açılmaz. Şu ucundaki fazlalık yeri kesip gördüğünüz gibi böyle sağlam bir düğümümüz oluştu. Tekrar bir daha göstermek istiyorum. Burayı keselim.
Tekrar şöyle bu sefer beyaz tarafıyla yapalım. İki ipim var. Şöyle birleştiriyorum. Şu şekil. Bakın. Şu şekil baş parmağım ve işaret parmağımla birlikte tutuyorum. Diğer ipin ucunu serçe parmağımın arasına aldım. Bir diğerinde böyle diğer elimle tutuyorum. Bu iki ipin ucunu sabit tutuyorum. Şu bu tarafta kalan ipimin ucunu baş parmağımda bir tur döndürdüm. Sonra bir tur daha döndürdüm. Şu ikisini şöyle kıvırıp tutturup bu ipimi tekrar bakın bu şekil bu ipimin üzerinden attım. İki ipimin ucunun üzerinden attım. Diğer parmağımla tutuyorum. Bu iki ipimin ucunu şu şekil parmağımın iç kısmına alıyorum. Yavaşça çekiyorum. Sonra diğer ucu çekiyorum. Şöyle yavaşça bakın. Evet, sağlam bir düğümümüz oluştu. Hiçbir şekilde açılmaz. Bakın böyle, böyle, böyle hiçbir şekilde açılmıyor. Gördüğünüz gibi şurada fazlalık olursa bu şekil kesiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sizler de bu şekilde örgülerinizde ipiniz bittiği zaman kullanabilirsiniz bu yöntemi. Kolay gelsin diyorum. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.